Herkese selam arkadaşlar. Bugün tevzi makarası değişiyoruz. Tevzi makarası aldım da geldiğim dükkanı göstereyim. Fatih'te Aydoğdu Mercedes diye bir yer. Burada bir S beş yüz var. İçeride bir yüz kırk daha var. Burada bir S altı yüz var. Ama acaba yazı mı S altı yüz? Ya pek şey umurumda. <laughs> Burada bir S altı, burada bir iki yüz yirmi var. Sonra adamların ileride sağda bir tane daha dükkanı var. Bakın bir de burası var. Burada bir yüz kırk daha var. İçeride bir yüz kırk daha var. yüz kırk cennetine geldim. Ben de tevzi makarasını aldım. Araca gidelim takalım. Size göstereceğim. Benimki bayağı kötü halde. Şimdi tevzi makarası sökmek için distribütörü sökeceksiniz. Şu alttakiyle işiniz yok. Şu iki vidayı sökmeniz lazım. Benimki böyle tırnaklı. Şöyle göstereyim. Böyle alttan döndürüp oturtmalı. Sizinki nasıldır bilmiyorum. Ben şimdi sökeceğim. Şöyle alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tevzi makarası burada. Şöyle bunun yönü zaten aynı. Farklı takmanız zor. Şunu şöyle iki parmakla alttan tutup yukarı çekiyorsunuz. Tevzi makarası çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı kötü yani benimki. Bremiymiş. Şimdi yenisini takalım. Boş aldım. Şimdi eski ile yeni arasındaki farka bakın. Bu da yeni aldım. Bayağı fark var ya. Şimdi yalnız bunun da buraları bayağı kötü gibi. Bir zımparalayacağım. Tevzi makarasını taktıktan sonra şunun içindeki bu keşelere de dört silindir olduğu için bir zımpara geçebilirsiniz temizlik amacıyla. Öyle. Benim arabam W yüz yirmi üç ile aynı. Sonraki yüz doksanlar böyle değil. Benim arabam seksen dört model olduğu için bu W yüz yirmi üçteki iki yüz E Blue. O yüzden bunun yani sonrakiler vidalı böyle döndürmeli. Benimki yaylı. Bir marş basalım. Eski tevzi makaramız burada. Bakalım nasıl oldu. Çok kötüydü yani eski tevzi makarası. Çalışmasında bir fark olacak mı? Derdim araçtaki teklemeyi çözmek. Onu söyleyeyim. Allah. Bismillah. Çalışmasında fark var lan. Bayağı hızlı çalıştı. Bir bakalım ateşlemeye.
Biraz çalıştım bakalım. Çözdük sanki. Bir egzoza gidelim. Benzin de kokmuyor. Her şey iyi. Biraz ısınsın bakalım. Ufaktan başladı.